Merhaba. Bugün yine size güzel bir bıçak tanıtacağız. Evet, bildiğiniz gibi takip edenler bilir, bunlar benim bıçaklarım. Bu bıçağım dal kesimi için, büyük dalları parçalamak için çok kullandığım çok amaçlı bir bıçağım. Daha küçük malzemeleri kesmek için de burada bir çakım var. Bunu kullanıyorum. Fakat bunları bana yapan usta sevgili Sadık Usta, Tekirdağ Malkara'da. Evet, bir de ikisinin ortası için kullandığım bir bıçağım var. Bu da yine zebran ağacından yapılma, o iki çeliğinden yapılma güzel bir bıçağım. Bu da yemek yaparken, kısa dalları keserken ya da böyle kendimce kullandığım çok amaçlı, en çok kullandığım bıçaklardan biri. Evet, videolarımızı takip edenler genelde benim bıçakları çok aktif bir şekilde kullandığımı bilirler. Evet, bu 3 bıçağımı çok da severek kullanıyorum. Şimdi sevgili Kerem Usta'ya kendi yaptığı bıçağı benim için özel yapmıştı. Kendi avcuma göre bir tasarım olarak yaptı bunu. İsteyenlere de kendisi özel olarak yapıyor. Zebran ağacından ve O2 çeliğinden bakım için getirdim. Birazdan bilemesini yapacak benim için. Özel bileme aletleriyle beraber bunları da sizlere göstereceğim. Evet, gayet güzel bir bıçak. Evet, Kerem Usta'nın benim için yapmış olduğu bıçağı birazdan bakım yapacak, bilemesini yapacak. Tekrarlamak istiyorum. Zebran ağacı ve O2 çeliğinden. Bunlar benim kendi bıçaklarım. Bunları bakım için getirdim. Bunu Sadık Usta yapmıştı sağ olsun. Yine Kerem Usta'nın yapmış olduğu diğer bıçaklar şu şekilde. Kendisi özel sapından çeliğine kadar özel olarak yapıyor yine. Kişilere özel olarak üretilen bıçaklar değerli arkadaşlar. Siz de istediğiniz bir, ben mesela diyorsunuz ki ben şöyle bir model bıçak istiyorum. Şu sapı şu şekilde olsun diye. Kendisi sağ olsun yapıyor. Beni kırmadı. Güzel bir bıçağım var şu anda. Çok da aktif olarak bıçaklarımı kullanıyorum. Evet. Bunlar için beni mutlu eden en güzel şey değerli arkadaşlar. Mesela şu bıçağın dünyada bir tane oluşu. Sadece benim için üretilmiş olması. Bu da benim çocuklarıma bırakabileceğim en güzel miras oluyor. Bu da beni çok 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 mutlu ediyor değerli arkadaşlar. Evet, bıçaklarım birazdan bakımını nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Evet, şu an bıçağımızın bakımı başladı. Evet, kendi yapmış olduğu bıçağı bakım yapıyor sağ olsun Kerem Usta. Şu anda anladığım kadarıyla sapını zımpara yapıyoruz.
Evet, sapı çok deformasyon olmuş. Sapı zımparalayıp tekrardan yağlayacağız.
Yine zebran ağacı bildiğim kadarıyla zımparadan sonra yağlama işlemi uygulayacağız.
Evet, zebran ağacı. Evet. Zımparadan sonra yağlanacak.
Evet.
Sonra üstüne belki bir kat vernik atarız. Daha bir korumaya almış oluruz.
Evet. Diğer bileme aşamalarını da birazdan yavaş yavaş göstereceğiz arkadaşlar.
Evet.
Zımpara işlemiyle beraber eğleme işlemi de yapıyoruz. Devam ediyoruz.
Şu anda zımpara işlemi ve eğleme işlemi yapıldı. Evet, elime çok güzel oturuyor şu anda. Ve inanılmaz bir böyle hani konveks bir dağılım. Elimi hiç rahatsız etmeyen, keskin köşesi yok. Gayet güzel. Elime de çok güzel oturan bir halde. Şimdi bilemeye geçeceğiz. Daha sonra da yağlama işlemlerini size uygulayacağız. Hepsini aşama aşama sizlere göstereceğiz. Evet, bıçağımızın yüzünü biraz mat olmasını istedim. Sağ olsun Kerem Usta iki yüz arasındaki farkı da göstersin. Mesela bakın şurası nikelaj gibi parlak. Ama ben biraz daha mat bir görünüm olsun istedim. O da sağ olsun zımparalama işlemiyle bir yüzünü bu şekilde oluşturdu. Diğer yüzüne de geçeceğiz. Size bu aradaki farkı göstermek için öncelikle çekmek istedim. Evet, şu an bıçağımızı yağlama işlemine geçtik sanıyorum Kerem Usta ile beraber. Yağımız ne yağı Kerem Usta?
Keten tohumu yağıyla şu an üzerini yağlayacağız. İnce zımpara çektikten sonra üzerine yağlama yapıyoruz. Daha güzel bir desen çıkıyor.
Evet, ince zımpara uyguladık. Keten tohumu ile yağlıyoruz.
Direkt elle sürebiliyorsunuz.
O çok da güzel gözüküyor. Evet.
Hem ahşabı korur hem daha güzel bir görüntü verir.
Evet, keten tohumu yağı. Evet. Kabzanın da rengini güzelleştirdi. Bıçağımız uzun ömürlü olsun ve kullanımı rahat olsun. Evet. Yine püf noktalarından biri elle sürmek sanırım.
Fark etmez, elle de sürebilirsin. Temiz bir bezle sürebilirsin. Fırçayla sürebilirsin. Hiç fark etmez.
Kuruması ne kadar sürer?
Yarım saatte kurur.
Evet, yarım saat sonra bileme işlemine geçeceğiz.
Tabii en son bileme yapacağız.
Çok güzel gözüktü. İnce zımpara uyguladık.
Tabii en son kat ince zımpara uygulayıp en son yağ sürüyoruz. 10 numara sap çıkıyor ortaya.
Evet. Elinize sağlık. Birazdan bilemede tekrar görüşeceğiz.
Evet, şu anda biz taşla bileme yapmıyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü bu sefer taşla yaptığımız bilemeler sonucunda bizim metalimizi yiyebiliyor, çeliğimizi yiyebiliyor.
Hem metal yiyebiliyor, şöyle bir şey de olabiliyor. Bilemede en önemli madde, bilerken eğer çelikte yakma yaparsan çeliğini götürürsün. Ondan sonra bıçak hiçbir işe yaramaz.
Evet.
En ufak bir şeyde ağzı bozulur.
Biz bir de pahını alacağız sanıyorum.
Tabii kulağı var. Şimdi kulağını alacağız.
Evet. Evet, ustamızdan şu an bıçağımı devralacağım. İşlemleri tamamladık. Sanırım zımpara oldu. Ondan sonra yağlandı.
Bütün bakımlarını yaptık. Kabzayı zımparaladık, yağladık. Tekrardan metal kısmı zımparaladık. En sonunda bilememizi yaptık. Şu an kullanıma hazır.
Kağıt denemesi bakalım. Evet. Harika. Süper.
Gayet güzel.
Evet. Bir de ben de kendimi denemek istiyorum.
Tabii.
Buradan. Evet, bıçağımı teslim aldım. Kerem Usta'ya teşekkür ederim. Bakımları çok güzel oldu. Şöyle keskinliğini size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet, gayet güzel bir şekilde keskinliği görebiliyorsunuz. Muhteşem. Evet. Şu anda kılıfına da koyuyorum. Ellerine kollarına sağlık. Çok severek kullandım. Müthiş. Elime göre.
Her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada Kerem Usta sağ olsun yine bir yeni bıçak bitirdi bu arada. O da çok güzel olmuş. Kendisine teşekkür ediyorum. Bir bıçak daha var. Onu da birazdan videoda yayınlayacağım. Harika. Ellerine kollarına sağlık. Çok teşekkür ederim.